Ufak yavruların kapısını da açtım. Bozumuz geldi. Bunlar da yeni uçum aldıklarım arkadaşlar. Bunları da açıyorum böyle şapa şupa şapa şupa. Bunlar da böyle devam ediyor. Aferin size. Bozun ağzına baksanıza. Takladan kalkamıyor diye yeni kalktı. Arkaya düşen. Aferin size be. Aferin size. Kendileri çırpınıyorlar. Gel çocuğum. Gel çocuğum. Gel çocuğum. Bunlar da tüydü arkadaşlar. Yani inceden tüydeler ama kanat altına e, girmediler daha kanat altına. O yüzden şey yapmıyorum. E, uçurmamazlık yapmıyorum. Kapıyı açtığım zaman zaten kendiler uçuyor. Yani öyle de bir şey var. Zorlamıyorum yani kuşları kesinlikle. Yavaş. Yavaş. Size biraz yem atayım mı hedef eşekler? Gel. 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 Hedefe yem attığım zaman onlar hedefe giderler. Bak şimdi hepsi. Yerinde duramıyor eşek sıpaları. Diğerler uçuma devam ikisi. Şu otlar da yükseldi. Şu otları falan güzel bir biçmem lazım arkadaşlar. Kökünden. Junior zaten şuraya özellikle taktım. Orayı düzleyecek şimdi zincirle. Tesviye edecek bir işe yarasın eşeği eşek. Burayı kazmıştı, mahvetmişti. Dün hallettim. Hayvanlar sıcakta kazıyor arkadaşlar. Sıcakta kazıyor. Maya bile şuraları kazmış. Bakın orada köşelere yatıyor. Tor zaten şurada yatıyor. Ötekiler hala uçuyor. Bakın rahat kırk dakika kırk beş dakika uçuyorlar maşallah. Yani şurada kış, kışın çünkü buralar hep balçık olacak. Bir ara bir yağmur yağmıştı bir iki gün. Ayağımı attığım zaman ayakkabım içinde kalıyordu. Olmadı ya kapının girişinden buraya kadar palet koyacağım. Şu palet gibi. Paletleri keseceğim ikiye ortadan uzatacağım. Arkadaşlar daha iyi olacak yani. Yürüme yolu gibi. Mantıklı değil mi? O şekilde yapacağım hayvanları çünkü kışın aşırı yağmurda yaşta yemleyip gideceğiz geri. Bak bekleyip ne yapacaksın yağmurda fırtınada.
İyi, yavruların neşesi güzel maşallah. Şurada zaten e, Ağustos, Eylül dedim arkadaşlar. Eylül'ün sonuna doğru nasip olursa tekrardan tekte kuşlarımızı izlemeye başlarız. Kanat kuyruk düzmüş olurlar. Kuyruklarını, şey baş teleklerini kurutmuş olurlar. Eşek sıpalar habire çırpınıp duruyorlar ya. Habire çırpınıp duruyorlar. Parlak oluyorlar yukarıdaki kuşlara. Aslında bunları ben sol taraftaki kümese ayırsam olur. Uçanları. Aferin benim çocuğuma. Sefer de yapmaya başlamış yukarıdan yukarıdan. <laughs> Bak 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 bak. Eşek güzel atlamalara başlamış ha. Arkadaşlar. Arkada patladı. Heyecanla yenik düştü. Yavru kuşun da bu heyecanlı olması beni benden alıyor. Beni benden alıyor. Bu arada yedi sekiz tane tekte kuşumuz var. Kanat kuyruk bekleyen yeşil kümestekiler. Onları nasipse bu sene turnuvalarda boy gösterecekler. Burası bayağı bir seyirci görecek arkadaşlar bu sene. Zaten görme, bayağı bir gördü. Daha da görecek. Bayağı bir hakem heyeti görecek. Yani bu sene izleyenimiz çok olacak. Güzel kardeşlerimizle, güzel insanlarla güzel kuşlar paylaşacağız, uçumlar. Her şey çok güzel olacak. Ama öncesinde şurayı dediğim gibi tesviye edip şuraya bir tane yağmurluk çardak yapmam lazım. Brandam vardı benim şurada. Hatta gidip onu getireyim ben. Orada rezil olmasın. Onu getireyim buraya. Şuraya bir yere bir çardak beşe beşten bir çardak çakıp az yüksek. Altını da O S B M O S B bir şeyle düzeltip içine oturmak için. Hani olur da böyle hava falan bozuk olduğunda rüzgar fırtına çiseldiği zaman içine girersin rüzgar görmeden. Bir de çay demleriz semaverde. Oh maşallah. Keyif ederiz burada kuşlarla beraber. Gerçi rüzgarlı fırtına havalarda pek salmıyorum kuşları da. Çünkü arkaya düşüyorlar. Aferin çocuğuma. Çok güzel döndü geçti. Gene peşinde arılar var kuşların ya. Aferin. Kuş oynama geliyor, peşinde bir sürü arı. En az üç dört arı nerede buluyor, takip ediyor kuşu, hayret ya. Kuyruğuna yapışmış gibi arılar. Atmaca bitiyor, karga şey yabani güvercin başlıyor. Yabani bitiyor, arı başlıyor arkadaş. Ya bu doğa nasıl bir şey ya?
Bak bak yerinde duramıyor eşek sıpaları. İnişlerini de çekelim. Ondan sonra videomuzu burada sonlandıralım güzel kardeşlerim. Peşinde arı hayvana huzur vermiyor. Arılar huzur vermiyor. Aferin size. Nescafe ikisi bir arada gibiler. İki bozduman, iki parmaksız. Gel çocuğum, gelin. Maşallah sana. Maşallah. Ay senin tabanına kurban. Gel. Bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.